Bademli'nin mis gibi o deniz kokan sokaklarının devamı direkt olarak Deçemko Halk Plajı'na geliyor aslında. Bu halk plajı buranın en çok bilinen ve asfalt yolun devamında ilk karşınıza çıkan yer. Buranın en büyük özelliklerinden bir tanesi buranın denizinin 100-150 metre civarında sürekli dizinize kadar gelen bir sığlıkta olması. Burada deniz atlarını görmek mümkün ama son dönemde maalesef Bademli'de çok fazla agresif bir turizm olduğu için o kargaşada artık deniz atlarını pek göremiyoruz. Ama burası koruma altına alınırsa onların tekrar canlandığını, bu habitatın asıl sahiplerinin geri döndüğünü görmemiz bence mümkün olabilir.
Burası bizim bugünkü ikinci noktamız. İşte baharda ayrı güzel, yazın ayrı güzel, kışı ayrı güzel. İnsanlar varken yokken keyifle zaman geçirdiğimiz bir noktadayız. Tabii yıllar öncesinde bu plajın genişliği de daha fazlaydı. O yüzden daha fazla insan da kaldırabiliyordu. Yer bulmak için daha erken saatleri tercih etmek zorunda kalıyoruz. Ya da hafta içi geliyoruz ki biz de rahatça keyfini çıkarabilelim diye buranın. Güzel bir koy. Hani Deçemko'nun denizi kadar sığ bir denizi yok ama buranın da gayet sığ, temiz, berrak bir suyu oluyor.
Şimdi Dikili'de tekne turu yaptığınızda tekneler buradan devam edecek. Belki Killik'te duracaklar. Bazı tekneler, bazı firmalar duruyor, bazıları durmuyor. Buradan devam edip genel olarak şu arkada Zindancık Koyu var. O Zindancık Koyu'nda tekneye bindiğiniz zaman, tekne turuna katıldığınız zaman orada da çok keyifli, bir kısımda özel mülklerin olduğu özel bir alan var. Oranın denizi gerçekten bu bölgenin en iyi denizi diyebilirim. Çok kusursuz bir kum yapısı ve temiz bir suyu var. Zindancık Koyu'na da mutlaka gelmenizi öneririm. Maalesef karadan bağlantı yok. Aslında biliyorsunuz kıyı koruma kanununa göre böyle şeylerin olmaması lazım ama yapacak bir şey yok. Tekne turundan buraya gelebilirsiniz veya buradan yüzerek de şuradan devam ederek yüzerek arka koya ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çekimimizi bozuyorsunuz ama ya. YouTube'a video çekiyorum. Bademli kaldı.
Evet, bir sonraki rotamız neresi Berat?
Bir sonraki rotamız buranın en özel, en tropik alanlarından bir tanesi olan Pisa Koyu. Pisa Koyu'na gittiğiniz zaman buradaki en önemli coğrafyalardan bir tanesi olan Bademli Adaları, yani Garip ve Kalem Adası'nı görebileceğiniz, gözlemleyebileceğiniz tam bu adaların karşısında, çaprazında kalan Pisa Koyu inanılmaz keyifli bir yer. Ben oraya kamplar için de gittim, avlanmak için de gittim. Oradaki hayvan çeşitliliği ve popülasyonu da çok üst düzeyde. Karşıda da çok güzel denizin içerisinde bir manastır var. Aya Nikolai Kilisesi deniliyor. Tam olarak orası hakkında net bir bilgi yok. Ama kayıp adalardan bir tanesinin de orası olduğu söyleniyor. Şimdi oraya gidince oradaki manzaralara inanamayacaksınız. Burası Türkiye'de mi sorusunu kesinlikle soracaksınız.
I think I'm falling. I think I'm falling. I think I'm falling. I think I'm falling.
Evet, burası da bugün gelmeyi istediğimiz son nokta. Pissa Koyu'ndayız arkadaşlar. Burası diğer koylara nazaran daha uzak bir koy. Hani ama aklınızda şüphe kalmasın, karadan ulaşımı var. Kendi aracınızla, karavanınızla veya motosiklet gibi çeşitli araçlarınızla veya deniz yolunu tercih ederek teknenizle buraya ulaşabilirsiniz. Buranın kumu çok farklı. Bunu da zaten videoda gösteririz daha yakından size. Diğer koylara ziyade daha yumuşak, soft, ince dokulu bir kumu mevcut. Tabii en iyi kum burada diyemem. Buranın yakınında, solunda kalıyor şu an benim duruş açıma göre. Hanımın Koyu diye bir yer var. Oraya maalesef ki karadan ulaşım yok ama tekneyle ulaşım sağlayabilirsiniz. Oranın kumu buradan daha güzel. Ama burası da gerçekten çok muazzam. Bizim de özellikle sık sık tercih ettiğimiz koylardan bir tanesi. Buranın kumsalı da diğerlerinden daha uzun, daha geniş. Bu sebeple de insan popülasyonunu daha iyi ağırlayabiliyor bu sahil. Yazın, kışın, baharda gerçekten çok keyif alabileceğiniz bir yer.
Şimdi Pisa'ya geldiğiniz zaman neresi nerede kalıyor? Tam olarak şu an olduğum bu konumda burası neresi? Bununla alakalı ufak bir hemen rehber geçeceğim. Bakın şu an Pisa Koyu'nun tam ortasındayım. Karşıda Aya Nikolai Kilisesi var. Onun karşısında Midilli Adası var. Şu tarafta Hanımın Koyu var. Onun arka tarafında artık Killik Koyu ve Deçem Koyu geliyor. Şu tarafta gördüğünüz ada Garip Adası. Şimdi birazdan yakınlaştıracağım. Ben yakınlaştırınca sesim sizden uzaklaşacak. Ben yakınlaştırdığımda size gösterdiğim yer, gözüken yer de Kalem Adası.
Tam olarak şu kısım. Ve Pisa Koyu. Arkadaşlar bu koy buranın en geniş koylarından bir tanesi. Pisa plajı da deniyor, Pisa Koyu da deniyor. Kumu buranın çok özel. Burada çok güzel, çok temiz bir deniz mevcut. Farklı hayvan çeşitleri var. Burada aynı zamanda sadece turizm amaçlı değil. Geldiğiniz zaman burada denize girmenin dışında serbest dalış yaparak farklı hayvanlar görebilirsiniz. Bakın şu kayalık kısım müren balıklarının olduğu yer. Burada bir sürü yılan balığı türü var. Bunları gözlemleyebilirsiniz. Çok güzel yerler. Ahtapotlar da var. Zaten şu üçgen kısmın habitatı çok zengin ve güzel. Siz tekne turuyla geldiğiniz zaman da Hanımın Koyu'na geliyorsunuz. Oradan devamında Pisa Koyu ve devamında en özel yerlerden biri olan Akvaryum Koyu. Akvaryum Koyu'na şu an gitme imkanımız yok. Şu an Mart ayındayız. Burası bu arada sabah veya akşam gelinecek bir yer. Çünkü öğlen burada dalga oluyor ve dalga olduğu zaman turkuaz rengi kaybediyoruz burada. Mutlaka tekne turuyla da Akvaryum Koyu'na gitmenizi öneririm. Çünkü Dikili'nin en güzel yeri Kalem ve Garip Adası'nın arası dersek yanlış olmaz herhalde. Bunun tam arkasında ise Bademli Limanı mevcut. Zaten biraz ileride de Ilıca Koyu var. Bademli bölgesi bu kadar geniş ve çeşitli bir yer aslında. Oldukça keşfedilmeye açık, güzel, keyifli bir bölge.
Bademli Köy Kahvesi'nde çayımızı içerek, yorgunluğumuzu atarak günü sonlandırıyoruz. Ama size burada koruk şurubu içmenizi tavsiye ediyoruz. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.